Tekerli olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda şu turuncu arkadaşı görüyorsunuz. Renault Clio Equilibre donanım paketi arkadaşlar. Başlangıç seçeneği alabileceğiniz en uygun fiyatlı bir Clio arkadaşlar. Şöyle ben aradan çekileyim. Bakın burada Equilibre'miz var, Esprit Alpine'imiz ve Evolution paketimiz var. Aradaki farkları da size göstereceğim hemen canlı canlı. Tabii ki baş konumuz Equilibre olacak. Ön yüze baktığımızda arkadaşlar bu far grubu üçünde de birebir aynı arkadaşlar. Far yüzeyi ve buradaki LED farlar standart olarak geliyor. Alttaki gündüz LED'lere de yine aynı şekilde Alpine pakette de Evo pakette de arkadaşlar yine aynı standart geliyor. Nerede farklılık oluyor? Tamponun bu gördüğünüz gibi orta yüzeyinde plakalın olduğu yerde Alpine pakette tabii ki biraz daha sportif bir görüntüye sahip. Hemen şurada bakın F1 takımından alınma böyle parçalar var ki Megane'da ve Austral'ın Alpine paketlerinde de yine benzer bir tasarıma sahip arkadaşlar. Bu bakın görüntü sadece Alpine pakette özel geliyor. Diğer pakette de Evo pakette de bu tampon yine başlangıç seçeneğiyle aynı olarak geliyor. Yeni logomuz bu şekilde arkadaşlar. Artık değişti. Krom şeritler burada her donanımda geliyor. Alpine donanımda bu krom mat oluyor arkadaşlar. Ama Evo pakette burası bu şekilde krom geliyor. Başlangıç seçeneğinde Evo'da şuradaki kromlar yok arkadaşlar. Hemen bakın tamponun üzerinde şurada Evo paket. Orada krom, Alpine'de de şuralar krom olarak geliyor. Alt taraflar buralar yine arkadaşlar boyasız malzemeyle geliyor. Şurada olursa opsiyon olarak alınırsa burada şehir içi aktif frenleme sistemimizin radarı oluyor. Şöyle bu araçta iki tane opsiyon var. Metalik renk ve yedek lastik opsiyon olarak alınmış arkadaşlar. Şöyle yan tarafa doğru geldiğimizde ne gibi farklılıklar var? Aynalara baktığımızda üçünün de parlak siyah olarak kaplı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada 15 inçlik kapak olarak gelen bir jantımız var. Alpine pakette arkadaşlar 17 Alpine jantlarla geliyor. Evo pakette de normal standardında yine 16 inç geliyor. Kapak olarak geliyor. İstenirse opsiyon olarak bu şekilde alışımlı jant da alınabiliyor. Bakın bunlar üzerinde alışımlı jantlar var arkadaşlar. Şurada Clio yazan yer boyasız olarak geliyor arkadaşlar. Burada Alpine pakette bakın orası gümüş olarak kaplı. Tamponumuzun önündeki bu gümüş parçayla beraber yan tarafta gümüş olarak kaplı arkadaşlar. Arkaya doğru devam edelim. Tabii ki olabildiğince uygun fiyatlı tutulmaya çalışılmış. Burada antenimizi görüyorsunuz. Uzun bir antenimiz var. Burada Alpine pakette arkadaşlar köpek balığı anten var. Evo pakette de yine uzun bir antenimiz var. Arkadaş şuraya kadar geliyordu. Burası yanmıyordu. Bu iç tarafı artık Clio'da burası da yanıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir görüntü sağlıyor. Boydan boya böyle bir çubuk şeklinde güzel bir detay arkadaşlar. Arka tamponumuzun alt tarafı da makyajla beraber biraz daha değiştirildi. Daha sportif hale geldi. Ve burada böyle bir yer yapıldı. Bu fonksiyonel değil, biraz daha süs odaklı. Clio'muzun Bagajına bir bakalım. Sınıf standartlarının üzerinde bir bagaj hacmi var. 391 litrelik hacim arkadaşlar. Burada bizi karşılıyor. Bakın burada poşet askılıklarımız var. Düz bir zeminimiz var. Hemen bu köşede de poşet askılığımız var. Söylediğim gibi araçta iki tane opsiyon var. Bir tanesi yedek lastiğimiz. Bu opsiyon listesinde arkadaşlar bir de metalik rengimiz var. En baz donanımda bile koltuklar 60'a 40 olarak da katlanabiliyor. Şöyle hemen kapatalım. Burada bir boşluk var. Az önce buradaki Alpine paketin teslimatı yapıldı arkadaşlar. Şu an bayilerde 2023 model yılı araçlar kalmadı diyebiliriz. Bütün araçlar teslimatta. Ocak ayının ilk haftasındayız 2024'ün ve artık 2024 araçların gelmesi bekleniyor. Bildiğiniz gibi liste fiyatından bir kampanya yapılıyordu. Fiyatlar aşağı indiriliyordu. İskonto oranı bayağı yükselmişti. Bu şekilde araçlar satıldı. Artık hem fiyat yükseldi arkadaşlar hem de bu iskonto kaldırıldı. Şu an için herhangi bir kampanya mevcut değil Renault tarafında. Ve Clio'ya bakalım. Şu an için liste fiyatları geçerli ve Şubat ayının ilk haftasında veya ikinci haftasında 2024 model Clio'ların gelmesi bekleniyor. Fiyatlarda liste fiyatında alabilirsiniz. Şu an Alpine paket 1 milyon 101 bin civarında bir fiyatı vardı ki opsiyon listesine de biraz zam geldi arkadaşlar. 6,5 bin liraydı. Bu metalik boya farkı zannedersem yanlış hatırlamıyorsam 7 bin lira oldu. Yedek lastik de aynı şekilde yine bir 500 TL kadar da fiyatı yukarı doğru çıktı. Artık bazı donanımda Clio'da arkadaşlar 4 cam otomatik olarak geliyor ve içine doğru şöyle bir bakalım. Burada koltuk döşemelerimizin desenleri değişti arkadaşlar ve buralar yine farklı bir desenle yapılıyor. Ama kumaş kalitemiz, koltuk kalitemiz eskisiyle aynı. İçe arka tarafta söylediğim gibi bu koltuklar 60'a 40 olarak katlanabiliyor. Hemen bu şekilde katlayabilirsiniz. Şöyle içine doğru bir gelelim. Şu aracın iç detayını göstereyim. Arkadaşlar burada bir kolçağımız yok bazı donanımda. Üst donanıma çıkmanız gerekiyor. İki bardaklığımız var. Herhangi bir USB giriş falan da yok. Burada olmasını isterdik. Hemen bakın koltuk arkalarında cepler de yok burada. Bazı donanım bir araç kalitesinde arka taraf arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru baktığımda da burada herhangi bir tutamak yok. Sadece ön yolcu tarafında bir tutamağımız var. Şimdi hemen ön tarafa doğru gelelim. Oranın detaylarını şöyle bir bakalım neler var bu araçta. Evet, gördüğünüz gibi 4 camımız otomatik olarak alabiliyoruz. Kapı tutamaklarımız burada plastik kaplı olarak geliyor. Herhangi bir krom kaplamamız yok arkadaşlar.
Ve büyük bir kapı cebimiz var. Şöyle koltuklarımıza bakarsak burada daha çok konfor odaklı, yanal destekleri biraz daha küçük olan koltuklarımız var ki tabi bunu Alpine donanım paketine göre söylüyorum. Çünkü Alpine'de Alpine paketi özel koltuklar var arkadaşlar. Daha çok sportif, yanal destekleri çok yüksek olan bir koltuk. Gerçekten güzel bir koltuğa sahip. Ön tarafa baktığımda dikkatimizi çeken burada bir medya ekranının olmayışı arkadaşlar. Burada bir tane tuşlu bir eski tip teybimiz var. Ve ekranımız standart olarak dijital ekranla geliyor. Ve yazılım olarak biraz daha farklı. Neden farklı? Çünkü burada bir ekran olmadığı için buradaki bilgiler de buradaki ekrana yansıtılmış durumda arkadaşlar. Normalinde burada hem derece gibi bu şeyler yazmıyor. Buradaki multimedya ekranı da yazıyor. Hemen şöyle bir aracı çalıştıralım arkadaşlar. Bir de burada kartlı giriş yerine gördüğünüz gibi standart bir anahtarımız var ki bu anahtarın ikisi de arkadaşlar normal anahtar, sustalı değil. Dışarıdan da bu farları size göstermek istiyorum. Farklı bir tasarım arkadaşlar. Şöyle ön yüzüne bakalım. Bu tasarım makyajla beraber makyajdan daha farklı hale gelmiş. Clio'yu farklı bir araç haline getirmiş. Ben çok beğeniyorum buradaki tasarımı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Şöyle iç tarafa doğru gelip oradan yine devam edelim araçla ilgili bilgilerimizi anlatmaya. Ben de bildiğiniz gibi bir Clio aldım arkadaşlar. Alpine paketli. Onun için Clio hakkında biraz daha fazla konuşabilirim. Benim ekranım buradan biraz daha farklı ve buradaki direksiyon da farklı arkadaşlar. Kaplaması var. Bunda kaplama yok. Üzerinde bir deri kaplama yok. Buralarda parlak siyah malzemeler var. Bunlar aynı. Direksiyon şekili olarak aynı. Ama dediğim gibi kaplama olarak eksik yapılmış. Burada ekranımızda hemen menüyü değiştirebiliyoruz. Biraz daha burası geniş yapılmış. Çünkü bu dediğim gibi multimedya ekranının teknik verileri kısmını buraya alınmış durumda. Renkleri değiştirebiliyoruz. Burada kutup beyazı diyor. İşte sarı olabilir. Limon yeşili, yeşil. Hemen renkleri görüyorsunuz. Turuncu, mercan kırmızısı, pembe, çivit mavisi. Bunu da çok mu aramışlar? Çivit mavisi, mavi, kutup beyazı. Ne yapalım? Çivit mavisi olsun arkadaşlar. Böyle bir rengimizi isterseniz bu şekilde de değiştirebiliyoruz. Buradan da bildirim olan kısmı var. Burada da gördüğünüz gibi 12 volt akü şarj oluyor diye bildirim var. Bluetooth'tan bir bağlantımız var. Bağlanabilir AUX girişimiz var ve USB girişimiz var. İsterse USB üzerinden de veya AUX'tan da buraya bir müzik dinleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle alt tarafa baktığımızda burada Start Stop Off, Eco tuşumuz, merkezi kilitimiz ve dörtlülerimiz burada. En dolu versiyonlarda mesela koltuk ısıtmalar var. Çevre görüş 360 derece kameramız var ve elektrikli olan versiyonda hibrit henüz ülkemize gelmedi. 2024 yılı itibariyle onun da satışı başlayacak arkadaşlar. Liste fiyatı görünüyor ama henüz teslimatlar yapılmadı. Elektrikli mod tuşumuz da burada. Burada manuel bir klimamız var. Her zamanki gibi. Şöyle arkadaşlar burada da Hemen burada bir çakmaklığımız var. Alpine donanımla beraber burada hemen şurada arkadaşlar USB girişlerde geliyor. Burada bir çakmaklık var. Burada da yine bu girişler yok. Alpine donanımda daha yüksek bir yapı var ve burada kablosuz şarj özelliğimiz var. Burası daha yüksekten geliyor ve torpido bu şekilde buraya doğru devam ediyor. Manuel el frenimiz var. Burada bir kart koymak için yerimiz var. Bu üst donanımlarda burası dolu arkadaşlar. Elektrikli el freni geliyor yine üst donanıma çıktığınızda Alpine pakete ve buradaki bardaklığın da kapağı geliyor. Burada tabii ki bir kolçak oluyor. Ambiyans aydınlatma geliyor üst paketlerde. Bu da bunda o yok. Ve vitesimizin üzerinde de herhangi bir deri kaplama burada yok. Biraz eleştirilen kısım mesela burada ışıklı değil arkadaşlar. Burada vites seçicinin burada PRN, DL yazıları olan yer. Burası bir aydınlatma olsaymış biraz daha iyi olurmuş. Karanlıkta en azından daha net seçilebilir. Ve torpido gözümüze bakalım. Torpido gözümüz de bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle hemen ışığımızı da oraya doğru tutalım. Geniş bir torpido gözümüz var. Şurası da gözlüklük olarak da kullanılabilecek bir yerimiz var burada da. Hemen burayı kapatalım. Hemen şuradaki cepleri de göstereyim size. Buradaki buralar sert malzemeyle kaplı arkadaşlar. Üst donanıma çıktığınızda yumuşuyor ve Alpine donanıma geldiğinizde burası da kaplı hale geliyor. Yani her donanım paketinde bu izolasyon ve üzerindeki malzemeler, kullanılan malzemeler farklılaşıyor. Farklı farklı malzemeler oluyor arkadaşlar. Ve en dolusu tabii ki Alpine paketle bunun arasında gerçekten araç üzerinde kalite farkını hissedebiliyorsunuz. Donanım farkını hissedebiliyorsunuz. Şuradaki malzemeler bile böyle bakın normal plastik olarak kaplanmış ve bunun da aynı şekilde bakın etrafı plastik olarak kaplı arkadaşlar. Herhangi bir kaplama buralar mevcut değil. Burada sanki kendiliğinden kararan ayna diyecektim ama öyle bir aynamız yok. Çerçevelerimiz var. Burada bir aydınlatmamız var. Bunlar da sarı olarak yanıyor. Bakın burada bir güneşliğimiz var. Bunlarda da herhangi bir aydınlatma mevcut değil arkadaşlar. 3 farklı motor seçeneği var. 1.0 atmosferik, 1.0 turbo benzinli ve 1.6 litrelik hibrit motor seçeneği var arkadaşlar. 1.0 atmosferik motor 65 beygir ve 95 Nm tork değerleri sunuyor ve sadece manuel şanzımanla alabiliyoruz. 5 ileri manuel şanzımanla geliyor. 0-100 hızlanması 17.1 saniye ve maksimum hızı 160 km olarak teknik verileri var. İçinde bulunduğum araç Equilibre donanım paketi arkadaşlar. Yine bu 1.0 65 beygirlik olan versiyonda sadece Equilibre yani başlangıç seçeneği olarak alabiliyoruz. En uygun fiyatlı versiyon arkadaşlar. İçinde bulunduğum araçta yine bu atmosferik versiyonla aynı donanım paketine sahip. Sadece motor farkı var. 1.0 turbo benzinli motor var arkadaşlar ve otomatik vitesli olarak alıyoruz. 90 beygir ve 142 Nm tork değeri sunuyor bize. 0-100 hızlanması 12.4 saniye, maksimum 180 km'lik bir hız değeri var ve bu araç arkadaşlar CVT şanzımanla alıyoruz. 42 litrelik bir deposu var. 5,5-6 litrede ortalama yakıt tüketimi bize vaat ediyor. Şu an dediğim gibi Ocak ayının ilk haftasındayız. Biraz fiyatlar yukarı doğru gitti. Daha araçlar 2024 araçlar gelmediği için de fiyat konusunda hani liste fiyatı geçerli olduğunu şu an için söylediler. Herhangi bir indirim olup olmayacağıyla ilgili herhangi bir tam olarak bir bilgi şu an için maalesef yok arkadaşlar. Ben iletişim bilgilerini alt tarafa bırakacağım. Kendilerine oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve halen kanalıma tabii ki abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.